Merhaba, videoma hoş geldiniz. Haftaya yine Ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Pazar günü de yine Yengeç Burcu'ndaydı. Ay Yengeç Burcu'ndayken yine ev, aile, yuva konuları bizim için daha ön planda e, olacaktır. Onun haricinde aslanların on ikinci evlerinde olduğu için hem ay hem yengeç olması bizi birazcık daha zaten duygusallaştıracaktır ya da içe çekilmemizi sağlayacaktır. Aslanların da birazcık daha içe çekilme, kendileriyle olma veya psikolojileriyle ilgili ilgilenme, biraz yalnız kalma ihtiyacı hissedebilirler. Daha kendilerine dönük bir süreç yaşamak isteyebilirler bu süreçte. Ay Kiron karesi var onun haricinde. Öğleden sonra dört gibi. Bu açıyla da birlikte birazcık daha hani içsel gerginlikler, sıkıntılar, ayınız zaten on ikinci evinizde. Ee, belki yapmayı planladığınız eğitimler, ticari konular, bu alanda zaten bir e, sıkıntınız var. E, almayı düşündüğünüz eğitimlerle ilgili, sınavlarla ilgili veya bir ticaret işi yapıyorsanız, e, onun haricinde bir evlenme, boşanma gibi konular veya yurt dışı ile ilgili bir konu olabilir. Bu alanda zaten bir süredir hani sıkıntılısınız. Onun haricinde ayın burada dik açısıyla da birlikte yine böyle hani bu iş olmayacak deyip içsel sıkıntılar, gerginlikler yaşayabilirsiniz. Çok fazla derinleşip bunları kendi kendinize sorun yapabilirsiniz. Birazcık daha e, hani rahat olmanızda fayda var. Onun haricinde e, hani Kiron Koç burcunda olduğu için de eğer tansiyon, baş ağrısı, e, migren gibi böyle başla ilgili hastalıklarınız varsa buna da dikkat etmenizde fayda var bugün için. E, onun harici pazar günü yine söylediğim gibi Merkür Jüpiter arasında bir e, karşıt açı vardı. Bugün de yine devam ediyor bu açının etkileri. Yani bugün e, tartışmalar olabilir, gerginlikler olabilir. Cümlelerinize, sözlerinize, ağzınızdan çıkanlara ya da aldığınız kararlara dikkat edin. Çünkü Jüpiter burada olayı daha da büyütebilir. Ee, geçmiş konular tekrar ortaya çıkabilir ve bununla ilgili bir tartışma olabilir. Evet, özellikle de burada üç dokuz aksında olduğu için e, kardeşlerle ilgili olabilir, bir anlaşma, sözleşmeyle ilgili olabilir, bir seyahatle ilgili konu olabileceğini veya bir ticari bir konu olabileceğini gösteriyor. Ya da işte bir e, belki evlilik anlaşması, belki bir boşanma anlaşması gibi bir konu da olabilir. Onun haricinde Güneş ile Plüton arasında güzel bir açı var bugün. Evet, biraz kendinizi bir süre böyle gergin hissetseniz de Güneş-Plüton üçgen açısı Daha kendinizi iyi hissetmenizi, kendinizi daha iyi ifade etmenizi sağlayacaktır. Motivasyonunuzun daha güçlü olmasını, enerjinizin daha güçlü olmasını sağlayacaktır. Herhangi bir işiniz varsa bugün için bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Tabi burada iki ile altıncı evinizin arasında olduğu için bir iş fırsatı ya da bir parayla ilgili bir fırsat karşınıza çıkabilir bugün. Güzel gelişmeler olabilir. Bugün hani işinize daha odaklanmanızda fayda var sizinle, sizin için. Ya da paranıza, maddi gelirlerinize. Özgüven olarak kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Evet, güzel bir e, açı. Salı gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay Neptün üçgen açısı var. Özellikle bu on bir gibi daha etkili olacak. Bir karşılaşması olacak daha doğrusu on bir gibi. Su üçgeni olduğu için daha duygusal, verici, yardımlaşmayı, paylaşmaya hazır duygular içinde olabiliriz. Aynı şekilde aynı şekilde yardım istediğimizde yardım alabileceğimiz güzel bir enerji. Ayrıca yaratıcı yeteneklerimizin, hayal gücümüzün çok güçlü olacağını da gösteriyor. Tabii güzel bir böyle yardımlaşma, derinleşme, bilinçaltı konularını da burada bize şifa enerjilerini de gösterdiği için bugün meditasyon, bilinçaltı, E F T, biyoenerji gibi böyle daha bizi değiştirecek, dönüştürecek, sağlığımıza kavuşturacak hem maddi hem manevi anlamda bu tür çalışmalara odaklanabilirsiniz. Tabii bazı zamanlar enerji çok güzeldir. Hani böyle dua saatleri vardır. İşte bugün de e, özellikle öğleye doğru o on bir civarı e, hani bir isteğiniz varsa o isteğe odaklanıp dualarla geçirebilirsiniz. Bu e, hani zamandan e, yararlanabilirsiniz bu saatten. Onun haricinde Ay e, on ikinci evinizde, Neptün sekizinci evinizde. Burada bir sağlık sorununuz varsa bununla da ilgili bir şifalanma da olabilir. Yani belirsiz, hani bir sağlık sorununuz vardır, belirsizdir, e, ne olduğu bir türlü ortaya çıkmamıştır. Hani burada belki bir takım öyle biri çıkar ki karşınıza ya da öyle bir olay çıkar ya da siz bir şeyler yaparsınız. Hani güzel bir olumlu gelişmeler de olabilir burada. Hmm, veya işte maddi konularla ilgili yine olumlu gelişmeler olabilir. Ya da eşinizin bir sağlık sorunu varsa onunla ilgili güzel bir gelişme olabilir, iyileşme. Onun haricinde Venüs-Uranüs üçgen açısı var.
E, bu açı da bize şunu gösteriyor. İkili ilişkilerde ani bekle, beklenmedik karşılaşmalar, sürpriz gelişmeler, ani aşk ve sevgi durumları, birliktelikler başlayabilir. Sıra dışı farklı marjinal insanlarla tanışabilirsiniz. Ani maddi kazançlar olabilir. Eğer sanatla ilgileniyorsanız sanatsal anlamda sürpriz gelişmeler, marjinal fikirler, sıra dışı gelişmeler olabilir. Bu enerji e, pazartesi, salı ve çarşamba günü etkili olacak. Ee, onun haricinde aslanların ikinci ve onuncu evinde gerçekleştiği için zaten aslanları kariyer evlerinde bir değişime zorluyor Uranüs. Ee, ve burada hani Venüs'le de karşılaşmasında e, ani bir para kazancı, belki kariyerinizden beklemediğiniz bir para gelebilir, bir kazanç elde edebilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız işte bir müşteri artışı, bir ikili ilişkilerde e, maddi anlamda bir artış, e, bir kazanç, bir iş teklifi gibi olumlu e, bir durumu gösteriyor bu açıda. E, akşam altı elli sekiz ile on bir otuz yedi arasında ay boşlukta olacak. Bu saatlerde de yeni bir şeye başlamayıp dinlenmekte, eksiklerimizi tamamlamakta fayda var. Evet, yirmi bir Eylül Çarşamba gününe geldiğimizde, evet, e, Ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek Çarşamba günü e, ve Ay Aslan Burcu'ndayken biz duygusal anlamda daha ortaya çıkmak, görünmek, kendimizi göstermek isteriz. Burada aslanların birinci evlerinde de ilerlediği için daha kendinizi göstermek, kimliğinizi, bedeninizi, varlığınızı herkese göstermek, ispatlamak e, gibi duygular içerisinde olabilirsiniz. Tabi burada özellikle de sabah e, dokuz gibi Ay'la Jüpiter arasında bir üçgen olacak. Jüpiter ne yapacak? Bu duygularınızı daha da coşturacak. Daha da böyle bir şeyler yapmalıyım ben artık. İşte ya bu eğitimle, sınavla ya da işte ticari bir planınız varsa bununla ilgili veya e, belki evliliğinizle ilgili, belki işte evlenmekle ya da boşanmakla ilgili bu hukuksal alanda ben artık bir şeyler yapmalıyım ya da ben artık bu okulu bitirmeliyim ya da ben artık bu sınavı kazanmalıyım gibi ya da bu işe artık başlamalıyım gibi böyle duygularınız daha coşabilir bugün. Daha güçlenebilirsiniz. Güzel bir enerji, güzel haberler, gelişmeler de yaşayabilirsiniz bu bahsettiğim konularda. Ee, onun haricinde Satürn ve Uranüs genel olarak bu haftaya hakim.
Çünkü Satürn ve Uranüs arasında bir derece açı kalıyor bu hafta. Birbirlerine oldukça yaklaşıyorlar. Doğal olarak etkileşimleri de çok artıyor. Maalesef iki gezegen çok güçlü bir gezegen. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Ani hava değişimleri olacak bu hafta özellikle. Olma olasılığı çok yüksek. E, çünkü Satürn havayı e, soğutacaktır. Bir anda e, Uranüs'le birlikte soğutacaklar. Bir anda bu etkiyi yaşayabilirsiniz. Yani mevsim normallerinin dışında bir ısı değişimi gerçekleşebilir. Sabah hava çok güzeldir. E, bugün hava çok güzel diye çıkarsınız. Bir saat sonra inanılmaz bir soğuk, bir fırtına çıkabilir. Bu yüzden bugün için, pardon bu hafta için e, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde haritanızla ilgili, yani aslanları nasıl etkileyecek? Aslanların yedinci ve onuncu evleri arasında olduğu için burada zaten Satürn sizi evliliğinizle ilgili, ortaklığınız varsa onunla ilgili veya ikili ilişkilerle ilgili zaten biraz zorluyor, sıkıyor, sorumluluk veriyor size. Bu ani bir takım e, gelgitler, sıkıntılar olabilir. Bir takım o evliliğinizde ya da kariyerinizde bir e, ya da toplumsal statünüzde bir deprem olabilir, bir sarsılma olabilir. Ani beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Geçmiş konular tekrar ortaya çıkabilir. Çünkü Satürn'de, Uranüs'te retro. Ee, onun o geçmiş konular birikmiş birikmiş bir anda ortaya çıkıp ciddi böyle hani e, gerginlikler olabilir. Buna da e, dikkat etmeniz gerekiyor. Sert bir etki çünkü. Evet. yirmi iki Eylül Perşembe gününe geldiğimizde, tabii arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani e, bu açı maalesef e, toprak elementinde olduğu için Uranüs, yani Boğa burcunda, e, dünyada e, çeşitli deprem, çeşitli noktalarda depremler de meydana gelebilir. Özellikle bu hafta. Evet, yirmi iki Eylül Perşembe gününe geldiğimiz zaman. Evet, Perşembe günü Ay-Uranüs karesi var, e, ve Ay Satürn'le de bir karşıt açı var. Öğle saatlerinde Ay Uranüs'te bir kare açı yapacak. Bu açıyla birlikte daha böyle duygusal anlamda gelgitler yaşayabilirsiniz. Yani burada siz ortaya çıkmak, görünmek istiyorsunuz.
Ama bir taraftan da engeliniz var, sıkıntı var. Neden? Kariyerinizle ilgili olabilir veya eşinizle olabilir, evliliğinizle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Kendinizle ilgili ortaya çıkmak, görünmek, varlığınızı belki ispatlamak istiyorsunuz ama burada e, toplumsal statünüzden dolayı, eşten dolayı, belki ortağınızdan dolayı bir şeyleri yapamıyorsunuz, gösteremiyorsunuz. Burada böyle içsel gerginlikler, duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Onun haricinde yine burada Satürn yedinci evinizde bir karşıt yapıyor. Duygularınızı eşinizden dolayı ya da ortağınızdan ya da ikili ilişkilerinizden dolayı bastırmak zorunda kalıyorsunuz. Yapmak istediklerinizi engelliyorsunuz, bastırıyorsunuz. E, çünkü eş daha kuralcı, kuralları olan bir insan ya da evliliğinizin getirdiği bazı kurallar var. Ama bir taraftan sizin istekleriniz var. Burada bir çatışma var. Bu yüzden bu yıl, bugün birazcık daha kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Ee, bugün birazcık bunlara kanalize olmak yerine bırakın daha güzel çıkın, yürüyüş yapın, sevdiğiniz insanlarla geçirin, film seyredin. Farklı konulara kanalize olun ki bu enerjiden kurtulun, çıkın. Perşembe günü zaten bu Ay Satürn karşıtlığı iki gibi olacak. ikiyi sıfır dokuz geçe ve bir sonraki gün Cuma günü sabah on elli üçe kadar da ay boşlukta olacak. Yeni işler, yeni başlangıçlar yapmamaya, daha dinlenin, sakinleşin, daha akışta kalın, daha kendinizi rahat bırakmaya çalışın. yirmi üç Eylül Cuma gününe geldiğimiz zaman, evet, Cuma günü Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Daha çok neye odaklanacağız bu sefer? Daha çalışmak, hizmet etmek, daha ayrıntılar, detaylar bizim için daha önemli olacak. Sağlık konularına yoğunlaşacak, bir şeyleri araştırmak bizim için daha önemli olacak. Aslanların ikinci evlerinde olacağı için aslanlar daha çok para konularına, parayla ilgili alanlara yönelecekler. Gelir kaynakları, para kazançları, buraya hizmet edecekler. Burayla ilgili bir takım çalışmalar yapmak isteyecekler. E, Merkür Güneş kavuşumu on iki gibi e, Terazi burcunda gerçekleşecek. Geçmiş ilişkiler e, gündeme gelebilir. İkili ilişkilerde evlilik, ortaklık, güzellik, estetik, sanatsal ve hukuk, hukuksal alanda geçmiş konular karşımıza çıkabilir. Ancak burada Merkür'ün hem retro olduğunu hem de Güneş'le kavuştuğu için yanık olduğunu unutmamak lazım. Yani Merkür burada çok zayıf çalışıyor. Bu yüzden de adım atmamak, karar almamak, beklemek çok daha doğru olacaktır. Zaten hani üç Ekim, dört Ekim gibi rahatız.
Ondan sonra retrodan çıkıyor zaten. Ee, hani dört Ekim'de tamamen rahatsız, üç Ekim'de sanırım öğleden sonra tamamen düz hareketine başlıyor. Ee, evet, burada bu kavuşum aslanların üçüncü evlerinde olacağı için özellikle kardeşlerle geçmiş konular veya geçmiş anlaşmalar, sözleşmeler, e, geçmiş ticari işler, geçmiş kararlar tekrar karşınıza çıkabilir. Burada bir uyum yakalamaya, denge yakalamaya çalışabilirsiniz ama dediğim gibi Merkür sağlıklı değil. Çok dikkat etmenizde fayda var. Şimdi Merkür retro ve Başak Burcu'nda geçiş yapıp Başak Burcu'nda gerilemeye başlayacak. Yine ne zamana kadar? üç Ekim tarihine kadar. Ee, burada Başak Burcu'ndayken yine aslanların da ikinci evinde gerileyeceği için daha işte hizmet, çalışma odaklı geçmiş konular ama geçmişle ilgili hizmet konuları, çalışmalar, detaylar, belgeler, evraklar, tabi bu işin içinde para da var. Parayla ilgili anlaşmalar, geçmiş anlaşmalar, gelir kaynaklarınızla ilgili geçmişte almış olduğunuz kararlar. Bunlar yine önünüze gelecek, yine karşınıza çıkacak. Evet, ancak dediğim gibi hani eski konuları tamamlayabilirsiniz, eksiklerinizi giderebilirsiniz. Güzel bir zaman Merkür Retrosu e, eksikleri tamamlamak için ama yeni anlaşma, yeni kararlar e, sağlıklı değil. Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor bugün. Ne zamana kadar? yirmi üç Ekim'e kadar Terazi burcunda kalacak. Ve Terazi burcundayken yine bizim için önemli olan ikili ilişkiler, evlilik, anlaşmalar, daha işte sizin de üçüncü evinizde olduğu için ortaklık, evlilik, sanatsal konular, güzellik, estetik, hukuksal konular sizin odak noktanız olacak yirmi üç Ekim'e kadar. Özellikle de Güneş üçüncü evinizde olduğu için e, kardeşlerle ilgili bir e, belki bir çalışma, yakın çevrenizle ilgili ticari anlamda, belki sanatla ilgileniyorsunuz. Sanatsal anlamda bir çalışmanız olabilir. Sanatsal anlamda bir çalışmanız, bir anlaşmanız olabilir. Hmm, Yine burada e, hani kardeşlerle bir uyum ve denge, yakın çevreyle ya da ticaretle ya da eğitim, aldığınız eğitimlerle ilgili, sınavlarla ilgili bir uyum ve denge yakalamaya çalışabilirsiniz. Daha konunuz bu alan olacak yirmi üç Ekim'e kadar.
E, yirmi dört Eylül Cumartesi gününe geldiğimizde, tabii burada üçüncü evinizdeyken eğer e, hani ehliyet almaya da çalışabilirsiniz. Eğer araba kullanmak isteyen aslanlar varsa hani oturup burada ehliyet sınavlarına da odaklanabilirsiniz ya da ehliyet almaya da odaklanabilirsiniz, araba kullanmaya gibi konuları da gösteriyor. Şimdi yirmi dört, yirmi dört Eylül Cumartesi günü, evet, e, Cumartesi günü Venüs Neptün karşıt açısı var. Bugün ikili ilişkilerde aşk, sevgi, para gibi alanlarda e, yanılma, aldanma, e, hayal kırıklığı, dağılma gibi durumlar olabilir. Bugün kazançlarınıza özellikle de burada aslanların iki sekiz aksında olduğu için özellikle aslanlar maddi harcamalarınıza çok dikkat edin. Yani ummadığınız hani maddi kayıplar ya da bir aldatılma olabilir. Beklemediğiniz bir kayıp yaşayabilirsiniz. Gereğinden fazla bir anda dalgınlık yaşayıp e, gereksiz bir para harcama ya da hmm, yani harcamanızı kontrol etmezsiniz. E, fazla para çekilmiştir. Mesela kredi kartınızdan üç çekilecektir, altı çekilmiştir. Bunu çok sonra fark edersiniz gibi konulara çok dikkat edin bugün. E, ikili ilişkilerde de özellikle sizde para vurgusu var çünkü. E, ve Venüs de parayı ifade ediyor. iki sekiz aksınızda. E, onun haricinde belki çekmeyi düşündüğünüz bir kredi olabilir. Ama burada bir hayal kırıklığı ya da beklediğiniz tutarı alamayabilirsiniz. Ya da kendiniz içsel olarak bir endişe ve kaygı hissedebilirsiniz. E, hani karşı tarafın bankalarla ilgili durumlarla, durumlardan dolayı. İkili ilişkilerinize de çok dikkat edin bugün. Ee, hani ikili ilişkilerde bir yanılma, aldanma gibi durumlarda olabilir. Ee, Pazar gününe geldiğimiz zaman, evet, saat on gibi, sabah on gibi Venüs Ay kavuşumu var. Burada e, özellikle aslanların ikinci evinde olduğu için parayla ilgili olumlu gelişmeler, e, haberler, e, bir takım maddi fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kendinizi daha uy- uyumlu, dengeli, daha huzurlu hissedebilirsiniz. Özellikle maddi anlamda daha dengede olmak isteyebilirsiniz. Daha huzurlu hissedebilirsiniz. Daha ikili ilişkilerin naif, güzel olacağı saatler. Kadınlarla ilgili olumlu, güzel destekler görebilirsiniz. Özellikle gelirlerinizle ilgili.
Ay on iki gibi Ay, Ay Plüton arasında da bir üçgen açı var. Bu da tabii Venüs'ün de burada etkisi var. Daha duygusal anlamda derinleşip daha hislerinizin güçlü olacağı, belki daha önce fark edemediğiniz, algılayamadığınız konuları algılayabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Onun haricinde ikili ilişkileriniz bugün daha güçlü olabilir. Kadınlarla ilgili eğer burada iki altı aksında bu açı bir iş yapıyorsanız ya da çevrenizde kadınlardan destek görebilirsiniz. Maddi konularınızla ilgili, işle ilgili veya günlük hayatınızla ilgili bir destek görebilirsiniz. Çevrenizdeki kadınlar olabilir veya işte yaptığınız işle ilgili belki kadınlara daha çok hizmet ediyorsunuz. Oradan bir müşteri artışı olabilir, bir destek olabilir. Maddi kazançlar elde edebilirsiniz bugün gibi ya da güzel bir takım parayla ilgili güzel haberler gelebilir, olaylar olabilir, gelişmeler olabilir. Öğleden sonra üç elli bir ile akşam yedi kırk iki arasında zaten ay boşlukta ve dinlenerek veya işlerinizi tamamlayarak geçirebilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.